Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kavuştuk. Ben de onun için şöyle bir altı yedi porsiyon börek e, aldım. Çok da güzel. Buna bayılıyorum zaten. Pide daha doğrusu. Kuşbaşılı. Ben buraya bayılıyorum. Çok güzel. Mayonez var mı Esra? Sizi çok özledim. Bir on beş yirmi gündür video çekmiyorum. O süreçte neler yaptım, neler yapmaya karar verdim. Onları anlatacağım. Sohbet edeceğiz güzel güzel. Kameramanın arkasında da Esra var her <laughs> zamanki gibi. Gerçekten sizi çok özledim arkadaşlar ama bazı farklı şeylere de yönelmem gerekiyordu. Bu süreçte biraz onlara da yöneldim. Hem yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Siz de bu videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız ki nasıl hala olmadınız, sevinirim. O kadar açım ki bugün bunları yiyeceğim, daha bir şey yemeyeceğim. Yani bu ara ara diyetin bir şeyi. on beş yirmi günde güzel böyle yeni kararlar aldım. Zaten siz de burada görmüşsünüzdür. Reels videoları çekmeye başladım. Çünkü arkadaşlar gerçekten sadece hep YouTube'da yükselmek istedim ama YouTube sanki böyle bir Kaan'ı edasıyla ilerliyor ne yazık ki şu anda. Benim de artık hem maddi hem manevi anlamda başarılı olmam için biraz daha hızlı ilerlemem gerekiyor. Çünkü artık çalışmıyorum üç dört aydır ve bu arada işte arıyorum yani. Kafama göre böyle sekiz saat çalışabileceğim vesaire. Ee, biraz daha rahat olsun istiyorum. Çünkü sıkıldım artık. Yıllarca çalışıyorum gıda sektöründe. İlk asgari ücretle başladım. Sonra biraz arttı maaşım vesaire. Yani sizin gibiyim. Ben de normal sıradan bir insanım ve bu hiçbir zaman değişmeyecek. Sosyal medya zaten yıllardır hep çabaladığım bir şey. Platform ama hep bir şeylerden dolayı yarım bırakmak zorunda kaldım. Gerek maddi sebeplerden dolayı, gerek işte manevi sebeplerden enerjim kalmadığı için. Ama artık iyi şekilde ilerlemek istiyorum. Hatta yeni telefon da aldım. Bilmiyorum kalitenin farkında <laughs> mısınız? Tabii ki ailemin desteğiyle. Çünkü şu an çalışmıyorum ve herhangi bir gelirim yok. En azından bu e, videolarımı ailenizi sevin bu arada arkadaşlar. Akrabalarınızı sevmeyin. Yani bana diyorlar onu sevmiyorsun, bunu sevmiyorsun. Hayır, ben ailemi seviyorum, akrabalarımı sevmiyorum.
Görüşmediğim ailemi de seviyorum. Herkesi de seviyorum yani. Çünkü aile ailedir. Kimileri bana senden utanıyoruz da deseler. Burada akrabayım yazıyorum işte. Bana yazıyorlar, ben hemen engelliyorum zaten. Yok işte akrabanım, sen bizi utandırıyorsun. Ama ben utanacak hiçbir şey yapmıyorum. Tam tersi benimle herkes gurur duysun ki binlerce insan tanıyor beni. Oturduğum yerde, sokakta dönüp insanlar çevirip diyor ki nasılsın? Ben seni takip ediyorum, izliyorum. Para kazanmıyorum ama tanınabilir olmak beni yine de mutlu ediyor. Çok açım. Dün akşamdan beri hiçbir şey yemedim. Buraya video çekmediğim süreçte bazı önemsiz sağlık <laughs> şeylerim oldu. Onları hallettim. Onun dışında işte Reels videoları çekmeye başladım. Restoranlara gitmeyi. Çoğu zaten tanıdığım yerlerde. Artık farklı içerikler de üretiyorum. O yüzden siz de beni aşağı link koyacağım. Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü en çok aktif olduğum yer şu anda orası. Buraya yine video gelmeye devam edecek ama orada yemek tarifi videoları, işte deneme videoları, komik videolar, bir sürü içerik paylaşmaya devam edeceğim. Ama burayı tabii ki boşlamak yok. Yani buraya ama on günde, on beş günde bir, belki bir haftada bir atarım. Çünkü e, zaten çok fazla zayıflayamıyorum ama çok fazla kilo almak da istemiyorum artık. Yani spora gidiyorum her gün. Onun dışında <laughs> tam her gün gitmiyorum. Ara ara <laughs> gidiyorum. <laughs> Her gün gitmiyorum. Ara ara gidiyorum. Yalan olmasın, tamam. <laughs> Beni ifşaladın.
Tutamadım kendimi.
<laughs> Ama ne yapayım? Gidesim gelmiyor bazen.
Yarın gidiyoruz ama.
Hmm. Ne yapıyorsun ya? Ama onlar benim iyiliğimi istiyorlar sağ olsunlar. Herkes iyiliğimi istiyor da para veren yok.
Geçen hastaneye gittim, bak onu anlatayım size. Normal işte şapkamı falan kapattım gittim. Teyzem böyle bir tane teyzem. Fenomen bir anda bağırmaya başladım. Dedim hayır. <laughs> Ondan sonra ben seni tanıdım işte sen fenomensin falan. Dedim tamam evet benim ama dedim burası çok kalabalık, sakin olun. Dedi ben seni izliyorum TikTok'tan falan. Öyle merhabalar çıkmasan ne kadar güzel bir şey. Tabii ki utanıyorum böyle şeyler olunca ama güzel de yani. Bu pide de yağ gibi akıyor. Onun dışında hayatımda değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Sizi çok özledim. İçerik üretmeye devam ediyorum zaten. Ben aynı bölüm. Bir de hayırlısıyla parayı bulabilsek senin Super Bowl'a gideceğim bak. Siz de sıradaki videonun konusunun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda üye olarak da destek olabilirsiniz kanalıma. Şey var mı Ice'te? Ben yani buradayım ama zaten mesajlarınızı okuyordum işte artık mukbang paylaş, mukbang paylaş. Ee, Mukbang'de çok güzel gidiyoruz. Yapıyorum, ediyorum ama e, maalesef bu sektörde mukbang çok barınamıyor. Ee, özellikle kadın değilsen, A S M R yapmıyorsan e, çok barınamıyorsun yani ne yazık ki. Barınanlar da zaten işte TikTok'ta her gün yayın yapanlar, reklam alanlar, işte çok takipçisi olanlar. Ben ikisi de değilim yani. Kadın da değilim. <laughs> Çok takipçim de yok TikTok'ta vesaire. Bu şekilde her şeyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her taraftan başarılı olmak için uğraşıyorum. O yüzden siz de Instagram'dan öncelikle beni takip ederseniz çok sevinirim. Orada beğenebilirsiniz videolarımı, yorum yapabilirsiniz. Hepsi benim için bir destek. Bu arada etkileşimin en yüksek olduğu yer. Bir buçuk ayda altı nokta üç milyona çıktı şeyim, etkileşimi.
İşte biraz da videolara falan reklam vermek gerekiyor daha çok öne çıkmak için ama hepsi para. O yüzden çok veremiyorum yani. Başka da bir şey yok yani. Böyle bir sohbet videosu çekmek istedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.